Fener'in maçı var şu an. Öyle bir gürültü var ki dışarıda. Kimle maç varsa artık bilmiyorum. Nedense bugün olduğundan daha fazla bir gürültüsü var. Dün Twitter gündemine ilişkiler üzerinden bir konu düştü. Ve her olayda olduğu gibi insanlar birbiriyle çatışmaya <laughs> devam etti. Twitter ve benim podcast yorumlarını bu konuda çok seviyorum. Vahşi Batı filmlerindeki bar kavgalarına benziyor. Herkes herkese saldırıyor. O konuda çok iyi. Bu arada birçok insan bunu zararlı bir şey bulsa da tartışma ortamı dediğin şey zaten budur. Üniversite ortamları da böyledir. Herkes birbiriyle tartışır. Yeri geldiğinde hakaretlere döner tabii ki olay. Hakaret kısmını çok desteklemiyorum ama bu zaten insanın doğasında var. Bir yerde bir tartışma varsa bir noktadan sonra hakaretler havada uçuşmaya başlıyor. İşi eğlenceli kılan da bu. Özellikle konuda sen dahil değilsen çok daha eğlenceli hale geliyor. Bir çocuk eski sevgilisinin ona attığı mesajı paylaşmış. Hızlıca okuyorum mesajı. Biliyorum benden nefret ediyorsun. Biliyorum seni çok kırdım ama şimdi senin yardımına ihtiyacım var. Engelleyebilirsin, bakmayabilirsin, hakkındır, seni suçlayamam. Ama ben Ali'den yaklaşık bir aydır ayrılmaya çalışıyorum. Sürekli bir şey yapıyor. Evime geliyor, aç konuşalım diyor. İşten eve dönerken arabayla yanımda durup gel diyor. Beni takip ettiğini bile düşünüyorum ve korkuyorum. Çünkü yüzüne söylediğimde yüzümü tutup sıktı. Canım yandı. Ya benimsin ya kimsenin olamazsın diyor. Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Ölmek bile istiyorum. Ben bilmiyorum cidden ne yapacağımı. Arkadaşlarım bile korkuyor. Bize bir şey yapar mı diye. Nefes alamıyorum. Kaç gündür yemek yiyemiyorum, uyuyamıyorum. Bunun üzerine çocuk cevap vermiş. Yapacağım bir şey yok. Polise git, şikayetçi ol, ailene anlat, benden bir şey bekleme. Beni terk ettin, nasıl biri olduğunu biliyordun, yine de onunla oldun. Şimdi gelip bana ağlama, senin deyiminle siktir git. Ve bunun ardından da kişiyi engellemiş. Bunun üzerine bunu Twitter'da paylaşıyor. Kız zamanında terk etmişti beni, başı sıkışınca bizi hatırlamış, gerekeni yaptık diye. İnsanlar bunu linçlemiş. Bir tane kızın bu konu hakkında söylemini çok saçma bulmuştum. Erkekler reddedilince işte böyle nefret ediyor vesaire diye. Evet, insanlar da reddedilince ona karşı bir sinirlenme olayı var ama bu konu o konu değil. Çünkü bu tarz olaylar bir yandan da tehlike barındırır. Sonuçta başka bir erkek işin içine girdiğinde o erkek aa tamam demiyor. Bazıları tabii ki 3,5 atıp geri dönebiliyor. Lisedeyken mesela böyle bir iki tane olay yaşamıştık. Evet, onlar geri dönebiliyor ama çoğunlukla yine devam eder bu süreç ve bu sefer erkek erkeğe saldırmaya başlar. İki taraf da birbirine zarar verebilir ve böyle durumlarda kahramanlık pelerini takmıyoruz biz. Özellikle hayatından çıkmış biri için biri kendini niye riske atsın? Ve mesajdan anlaşıldığı üzere o çocuk için seni terk etmiş biri için niye kendini böyle bir riske atsın? Benim ilişkilerimin %90'ı 95'i öyle nefretle biten şeyler değil. O yüzden böyle bir yardım çağrısıyla geldiğinde ben tabii ki bu çocuğun yaptığı gibi yapmam. Çünkü aramızdaki şey iyi bitmiş. Benim için bir nefret objesi değil. O yüzden elimden geldiğini yaparım. Tabii kalkıp işte çatışırım vesaire demiyorum. Çünkü 30 yaşına geldik artık. O kekoluk vakti çok çok uzun zaman önce de kaldı. Ama en azından onun hukuki yolunu, güven konusunu vesaire çözmeye çalışırız. Ama bunu ben yapıyorum diye herkes yapmak zorunda da değil. Dediğim gibi ortada bir risk faktörü oluşuyor. Ha sağ olsunlar benim eski kız arkadaşlarım da benim iyiliğim için hala çabalayabiliyor. Daha geçen ay bir tanesi 5000 lira borç verdi mesela. Bizim toplumda bazen erkeklere yüklenen o kurtarıcı rolü Hayatı bayağı bir zorlaştırabiliyor. Kimse Süpermen değil, kurtarmak zorunda da değil. Çünkü o bir risk faktörü barındırıyor. Bunun altını çizmemiz gerekiyor aslında. Yapabileceği yardım şekli çok farklı oluyor. Zaten bir insan şiddete başvuruyorsa araya karışan insana da şiddet gösterebilir. Bundan dolayı ölen insanlar var, hapse giren insanlar var. Ve bazen yardıma kalkıştığında günün sonunda kendisinin suçlu olduğu durumlar bile var. Burada tabii ki olayı şuna çevirmiyorum. Bazıları böyle konuşmuş. O da o erkekle birlikte olmasaydı diye. Ama inanın bu da ne zaman ne olacağı hiç belli olmayan şeylerden. Evet, bir erkeğin tipi Uzi'ye vesaire benziyorsa onun şiddet gösterme ihtimali çok daha yüksek. Ama gayet sıradan ortalama tipli kişiler de, başta hiç anlaşılmayacak kişiler de kafaya taktığında birden delirebiliyor. Burada kız için erkek için de söylüyorum, bir tavsiye değerindedir. Eğer flört aşamasında sizin için fazla çabalıyorsa o kişi, kötü durumlarınızda da sizin için çok çabalayabilir. Bak bunun altını çizin. Her ne kadar başta size çekici gelebiliyorsa da bir noktadan sonra olur da kötü bir şey olduğunda takık tiplere dönüşebilirler. Bunun kızı erkeği yok. İki cinsiyet için de geçerli. Şansını fazla zorlayan kişilerde takıntı haline getirmeye yönelik bir meyil var. Veya işte siz o kişiden çok üstünsünüzdür sosyal puan olarak ama bu konuda da biraz kendinize de acımasız olmanız gerekiyor. Tip için söylemiyorum, genel için söylüyorum. Diyelim ki 10 üzerinden 5'seniz kendinizi 8 olarak görmeyin, bir değerlendirin biraz da. 10 üzerinden birlik bir tipe şans verirseniz ve bu olay kötü duruma dönüşürse sizin için takıntılı bir hale gelebilir. Ve aynı şey sizin için de geçerli. Ortalama bir erkek mesela 10 üzerinden 8'lik 9'luk bir kıza yürürse geçmiş olsun. Kendi kişisel sağlığınız için de tehlikeli oluyor. Takıntı haline getirebilirsiniz. Umarım demek istediklerimi doğru bir şekilde aktarabilmişimdir size. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.